Samsun Atakum Körfez Mahallesi'nde denize sıfır emsalsiz akıllı dairemiz bir artı bir, çok geniş, elli beş metrekare neti var. Şimdi manzarayla sizi baş başa bırakmak istiyorum. Hemen karşımızdaki alana Marina A V M gelecek. Yatıyla kişiler bu Marina A V M'nin yanına kadar gelebilecek. Burası denize sıfır noktasındayız. Cam balkonu, kombisi, klimasıyla kusursuz bir daire. Akıllı ev sistemiyle de sahildeki tek bir artı bir diyebiliriz. Full eşyalı, eşyalar oldukça lüks. beş bin T L kiracılığı dairemiz. Kira getirisi olarak da çok cazip. Kullanılan malzeme ve işçilik ultra lüks. Yerden ısıtma sistemli. Cephe olarak güneşe en güzel alan cephe, güney ve doğu cephesi. Yatak odasının genişliğini videoda çok net görebiliyoruz. Tavanı yüksek, ferah bir daire. Vestiyeri, aynası, akıllı ev sistemi, diyafon sistemi ile uzaktan Wi-Fi ile internet vasıtasıyla evi kontrol edebiliyorsunuz. Isıtma soğutma sistemini kontrol edebiliyorsunuz. Binanın etrafını görebiliyorsunuz. Otopark sıkıntısı yok.